Affedersiniz Hakim Hanım.
Mühim değil.
İzninizle Hakim Hanım. Salih Bey Bahar'a Serra'yı sormuşsunuz.
Birazdan Beyoğlu Musiki Cemiyeti Korosu aranızda olacak. Şimdi ise koromuzun sanatçılarından Aytunç Bey'den bir tango.
Tamam Zeynep. Ben durumu açıklarım Salih Bey.
Hakim Hanım.
Boşuna buraya kadar zahmet etmişsin. Bana sorsaydın ben söylerdim. Serra bugün beni arayıp müsaade istedi.
Ne için?
Paris'e gitmek için. Kızıyla bir süreliğine Paris'e gitti Serra.
Kaçtı demek.
Ne demek kaçtı? Kimden kaçacak? Bu nasıl bir üslup?
Hakim Hanım, sizinle tartışmak istemiyorum. Müsaadenizle.
Salih Bey. Nereye? Ben konuşma bitti demedim.
Ah keşke demez olaydım. Seni nereden gördüm keşke görmez olaydım. Dünyada sevdiğim bir tek sen vardın. Evvelce ben değil hep sen yalvardın. Şimdi bana neden el gibisin? Halbuki sen bana nasıl yardın?
Ne demek istedin Salih? Hı? Neyin peşindesin? Tanımadan etmeden bir insanı nasıl suç ortağı yaparsın? Ha? Nasıl itham edersin? Bu mu senin adalet anlayışın?
İnsanlar bize bakıyor Hakim Hanım.
Ne yapmaya çalışıyorsun Salih?
Ben sadece adalet istiyorum Hakim Hanım.
Nasıl laf bu şimdi? Niye yapıyoruz bu mesleği? Hepimiz adalet istiyoruz.
Madem öyle, neden Serra Aşık'ın birden sırra kadem basmasına şaşırmıyorsunuz? Cinayetin tek tanığının elini kolunu sallayarak çekip gitmesine nasıl izin veriyorsunuz?
Serra sanık değil, tanık. Önce size bunu hatırlatırım. Ayrıca Serra kaçmadı. Bu Nazif Kara'nın bir oğlu varmış. Mahir miymiş, neymiş ismi? O kabadayı bozuntusu gitmiş kızın kapısına dayanmış. Annesini tehdit etmiş.
Ne münasebet genç bir anneyi korkutmak, yaşlı bir kadını tehdit etmek. Asıl bu Mahir Kara'nın ifadesini aldırtmak gerek.
Tabii tabii. Haklısınız hakim hanım. Onu da karakola alalım. Bana kalırsa Nazif Kara'nın bütün ailesini yargılayalım. Hatta hepsini karakola çekip bir izah verelim. Babasından başlayalım. Yargısız infaz yapalım. Asalım adamı, olsun bitsin. Olur mu hakim hanım?
Şimdi ise sırada koromuzun yepyeni sesi Ali.